Tamam.
<laughs> Şimdi sırada Yusuf var.
<laughs>
Yusuf'un göndermiş olduğu videoyu hep beraber izleyelim. Dum dum. Dum dum.
Boom. Wow, vlogçu.
Vay. Yalnız hiç beklenmedik, böyle beklemiyorsun ya, ne olduğunu ne geleceğini bilmiyorsun.
Biliyorsun.
Evet evet. Türkiye'nin K Türkiye'nin Casey Neistat'ı.
O yüzden gelen çok şey yapıyor, böyle şaşırtıyor.
Oo.
Vay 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 vay.
Yok, kalite
Bu
Bak sabah
montaj.
adam bu adam şimdiden diyorum keşke bende olsaydı.
kalkınca direkt on dakika sonra.
Tamam, bu YouTuber zaten belli, ekipman var.
Vay vay tamam ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Biliyorsunuz ki yaza girdik. Ben de zaten şimdi banyodan çıktım. Bunalıma giriyoruz. Soğuk bir şeyler istiyor canımız. Bunun için arkadaşlar Max Banana Joe yeni çıkmış. Ben tattım, gerçekten hoşuma giden bir dondurmaydı.
Yalnız yaka mikrofonu var gibi.
İçinizi kesinlikle bayağı bir
Yaka mikrofonu var.
Kesin oradan bir sorun oldu.
ferah tutacak dondurma.
Sesi alamadı.
Şimdi zaten insanlara böyle
Kameradan almaya çalıştı.
Anlamadım ben.
yani troll sorular sorup onları trolleyeceğiz.
Sesini kısık almış bayağı. Müzikle bastırmış, o kötü olmuş.
Ama Yusuf çok güzel başladı.
Ve eğer bilirseler arkadaşlar Max Banana Joe dondurmasını vereceğiz.
Ama düzel düzelir ya.
Onlara tattıracağız.
Şimdi.
Onlardan görüşleri alacağız arkadaşlar.
Aynen aynen.
Çok zor bir soru sormuşsun Yusuf.
İki artı kaç eder?
Evet arkadaşlar, dışarı çıktık şimdi,
Ya hayır, onun gönlü zengin, anlatabiliyor muyum? Herkese dondurma
Evet evet.
hava bayağı sıcak böyle,
vermek istiyor.
Evet.
yani tam dondurma yemelik bir hava.
Herkese max dağıtacak o yüzden.
İnsanlara soracağız şimdi. Bayağı bir basit soru soracağız. Örnek olarak mesela iki artı ikiyi soracağız.
Ya şu müziği keşke biraz daha kıssanız böyle.
İşte bilince de zaten bu dondurmayı verip tadını falan soracağız. E, geçelim o zaman videoya. E, evet, ismin Hamza değil mi?
Çok güzel geçiş efekti kullanmış.
Sana bir soru soracağız. Eğer bilirsen şu gördüğün e, Max Banana Joe dondurmasını sana vereceğiz.
beş diyormuş şimdi.
Sorumuz gayet basit ve yani üç saniyede cevaplaman gerekiyor.
Bilem bilemezsin abi.
iki artı iki kaç eder?
Dört tabii.
Tebrikler, sorumuzu, <laughs>
dört tabii ki. <laughs>
Abi ne yaptın ya?
sorumuzu bildiniz. Buyurun.
Soru gerçekten bu muydu abi?
Bu benim mi?
Evet, bu sorumuz Max
Evet, gerçekten benim mi?
Bana niye kimse sokakta iki artı iki sorup da şey ver, max vermiyor ya?
Banana Joe dondurması şu anda senin oldu. Bir yiyip e, görüşlerini alalım. Şimdi tadına bak istersen.
Yani Banana Joe'yu kaptı.
Hmm, üstü muzlu, içi ballı.
Yorum da yapıyoruz.
Güzel.
Mis.
Tabii
Değil mi? Hoşuna
Bedava
müzikten dolayı biz
gitti.
dondurmayı alınca.
o yorumu duyamıyoruz ama.
Arkadaşlarına falan öner yani, güzel dondurma.
Abi yüzündeki mutluluğu görüyor musun? Beleş ya.
Hadi afiyet olsun.
<laughs> Beleş alınca insan daha keyifli
Yani aynen öyle.
Merhaba,
oluyor.
iki artı ikinin böyle
adın ne?
Yerim seni.
Eymen. Sana bir soru soracağım.
değerini anladı.
Eğer bilirsen dondurma vereceğim, tamam mı? Tamam. Ee, iki artı iki kaç?
Dört.
Tamam.
İki artı iki kaç.
Oh be, helal olsun sana.
<laughs>
Şimdi sana dondurma vereceğim. Onun tadını bana söyleyeceksin, tamam mı?
Şunun mutluluğuna baksana.
Tadı güzel mi?
Oo keyif, yok yeme keyfini görüyor musun ya?
Evet.
Evet, merhaba, adın ne?
Yahya.
Yahya. Şimdi sana böyle baya basit bir soru soracağım. Eğer bilirsen de sana Max Banana Joe dondurmasını vereceğim. Sorumuz geliyor.
Şarkı yok.
iki artı iki kaç eder?
Bak sanki biraz kısıp açmış şarkıyı.
Şimdi sana dondurmayı vereceğiz.
Az önce düştü, seviyesi bir arttı.
Al.
O, o
Vallahi hiçbir fikrim
Aç bir tadına bak.
değil de o değil de bu çocuk yürür ya.
yok da. Bence de kesin yet.
Nasıl bir tadı var?
Yok.
Güzel mi?
Şu anda tek sorunu müzik.
Nasıl böyle tarif et.
Ya bence bilerekten yapmadı bu hatayı.
Çok iyi yani, böyle tatlı.
Çünkü görmedim modasını.
Aynen öyle.
Tamam.
Yani bir de bu
Tamam, teşekkür
Aynen öyle.
mikrofonu kullanan bir çocuk
ederim.
Ee, o zaman görüşmek üzere.
Ve farklı bir konsept.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Fikir güzel.
İnşallah video hoşunuza gitmiştir.
Videonun başlangıcına bayıldım ben zaten.
Başka videoları görmek için
Aynen.
Kesinlikle
Bak
mutlaka abone olup bildirimleri
süperdi.
kalkar kalkmaz böyle gözlerini açtı ve direkt Banana Joe'ya
açmayı unutmayın. Eğer bu video
Aynen.
gitti.
hoşunuza gittiyse like atıp yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya şu an bile çoğu YouTuber öyle bir şey düşünmüyor yani.
Böyle eğlenceli
Kesinlikle, kesinlikle
Aynen öyle.
videolar çekiyoruz.
benim
Hızlandırıyorlar görüntüyü,
Vlog olsun, oyun olsun,
aklıma cidden gelmezdi.
kesik vermiyorlar aralara.
eğlence videolar olsun. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama şu like tuşu var ya, o olmamış.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ne bakalım gitsene video. Bak o outrosunu da eklemiş.
Outro da yapmış.
Aynen.
Aynen. Ben bayıldım. Bir tek müzik sıkıntısı vardı.
Çok güzeldi bence.
Tebrikler.
O başlangıcına hele gerçekten bittim ben.
Mükemmeldi. Çok güzeldi.
Başlangıcı çok güzeldi.
Çok yetenekli ve içine yakışını da yapmış.
Aynen.
Onu her halinden belli.
Kesinlikle tebrik ediyoruz.